Hanımlar merhabalar. Şimdi size ikinci videomu çekeceğim. İkinci videomuzda da size ters örgü yani haroşa örgüyü göstermek istiyorum. Daha önceki videomda ilmek atmayı göstermiştim. Şimdi haroşa örgü veyahut da ikinci adıyla ters örgü diye geçiyor. Onu göstermek istiyorum. İki sıra bir ben önden bir gittim. Şimdi sol şişim sol tarafta, örgüm olan şişim. Sağ şişi takıyorum. Ben koltuk altında örüyorum hanımlar. Onun için biraz şöyle yakınlaşacağım. Şimdi sağdaki şişim benden tarafta olacak. Yani sizden tarafta. Üstten ipimi atıyorum. Doluyorum ve çekiyorum. Üstten ipimi doluyorum. Çekiyorum. İlmeğin benden tarafına geçiriyorum şişi. Doluyorum, çekiyorum. Benden tarafa, üst tarafından. Üstünden doluyoruz, alttan değil, üstten doluyoruz, çekiyoruz. Şiş, sağdaki şiş benden tarafta, üstünden doluyorum, çekiyorum. Bu şekilde haroşa örgü ya da bazı yerlerde ters örgü diye geçiyor. Bu şekilde üstünden dolayarak geçiyoruz. Şu şekilde üstünden doluyorum, çekiyorum. Üstünden doluyorum, çekiyorum. Bu şekilde haroşa örgümü şimdi ilk sıramı tamamlıyorum. Sondaki ilmeğe gelince size göstereceğim bir şey var. Sondaki ilmeğe geliyorum. Sondaki ilmekte ipi arkaya alıyorum. Düz şekilde şu şekilde ipi alıyorum. Alttan üste, yani düz örgü yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sonra şişimi çevirdiğim zaman ilk ilmeği örmeden alıyoruz hanımlar devamlı. Bu sefer kenar çünkü çok muntazam oluyor. Kenar düz gidiyor. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bu şekilde tekrar solda, benden tarafta ipim, şişim. Bu şekilde üstünden doluyorum. Buna haroşa örgü diyoruz hanımlar. Örgüyü örerken örmemiz için bize bir ters örgü, haroşa örgü, bir de düz örgü. Zaten bu geleneksel, herkesin bilmesi gereken. Çünkü bazı örnekleri koyabilmemiz için öncelikle zaten bu elimizi buna alıştırmamız lazım, yatkınlaştırmamız lazım. Haroşa örgümüzü bu şekilde üstünden doluyoruz. Üstünden doluyorum, çekiyorum. Doluyorum, çekiyorum. Bu şekilde sıramın sonuna gelince tekrar İpimi çeviriyorum. Alttan karşıya geçip altından dolayıp bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Kolay gelsin.